Arkadaşlar, ben Zana Edit. Yanımda da arkadaşım Mirza var. Biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur umarım. Etkinlikleri açalım şimdi. Şu an Mirza biraz konuşsun.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi ne alsak? Ben şey severim. Şimdi tamam, bir seçeceğim.
Hope you like Let's see what's buzzing. Be cool.
Bu arada
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ben söyledim. Sana söyledim.
Evet. Beğenmeyi de unutmayın. Şu an Zana Edit kanalından yayınlanacak bu video. Yani başka hiçbir yerde yayınlanmayacak.
Bu arada benim de hesabım var. YouTube hesabım.
Be cool.
Evet, ona da abone olun. Adı neydi?
Adı ben Mirza koyacağım.
Koymadın mı daha?
Mirza koyacağım.
Dandik bir at ama. Yani güzel bir at. Şimdi şurada her an eğlenebiliriz, ölebiliriz. Abo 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 abo. Aa!
Bir kere de ben oynayabilir miyim?
Ya Mirza Pro oldukları için belki yani diyemem bir şey de. Abo, şu Barley'i öldürebiliriz aslında.
Mind your own beeswax.
Evet.
Oh, oh, ölüyorum.
I've never
Öldüm.
Diğer arkadaşımız da var Muhammed Ali.
Mehmet o da yakında bir YouTube hesabı kuracak. Adı Roblox Kralı olacakmış.
Bu arada 10 Ocak'ta,
10 Ocak mı? 1 Ocak'ta kuracak.
evet 10 Ocak, ha, 1 Ocak'ta kuracak.
Evet. O zaman devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Bayağı bir görüntülemelerim var. Gerçekten yorum atarsanız sevinirim. Şimdi ben birazdan ID'mi göstereceğim size. Arkadaş ekleyebilirsiniz.
Benim de ID'mi gösterebilirsiniz. Evet, göstereyim.
Ben söz hatası o yapma dedim. Ya <laughs> birisi izliyor da bizi. Kim? Hiç kimse yok. Şerbo şerbo şerbo. Kevin Selim'in kanalındayız. Kevin Selim ASMR.
Evet, Kevin Selim'le arkadaşız.
Evet bakın.
Şurada oyunlar var. Kevin Selim, Kevin Selim, Kevin Selim.
Yani ASMR yapıyor.
Evet, SMR. Şimdi orta sahaya seçelim. Burada ben olsam Frank'i seçerdim.
Diğer hesabını da geçebilirsin.
Evet ama orada prolar geliyor. Ben birazdan ID'mi göstereceğim. Birleşik olacak hepsi. Bana oradan ulaşıp istek atabilirsiniz.
Bana da.
Evet. Onu arkadaş ekleyebilirsen yapabilirsin. Yani onu da göstereceğim diğer videoda. Yarın, öbür gün ya da diğer gün belli olmaz. Hoppa hoppa. Sandım Meeple var.
Knockout'u seç.
Seçerim. Varsa şimdi oynuyoruz. Hayır.
Sakın ya.
Yanlış.
O orada hiç kimse yok değil mi? Senin arkadaşın.
Ana. Gel. Sen oha ya. Kazanacağız ama hep kaybediyoruz. Ayıp olur yani.
Bu sefer kazanır.
Buna bir şeyler oluyor.
Bazen ikimiz video çekebiliriz bu arada.
Yuh. Bu bana vermesi lazımdı. Yani bana verecekti.
Biraz söz hatası olabilir bende.
Evet. Sorun değil, sorun değil. Çok iyi oldu ya. Arkadaşlar şimdi
Knockout'u seç.
ID'mi gösteriyorum. Zana Halim. Mantar, sıcak bölge seçelim.
Evet, sıcak bölge daha güzel. Ben de oynuyorum.
Şimdi Brock'u seçelim bunda. Sizin en en sevdiğiniz harita ne, yorumlara yazın mutlaka.
Bir de en sevdiğiniz savaşçıyı yorumlara yazın.
Beklerim. Benim sevdiğim savaşçı Frank. 44 kademe şeyde. Şimdi kim bilmiyor?
Bu arada Serpil hesabında ünvanı da Fransız.
Evet. Bende Frank'in unvanı var.
Tam ünvanı.
Biliyorum. Yani bütün Brawl Stars tarihi biliyor.
Bazı ışık yılını öldürdü o. Şimdi ben ulti atacağım, bunlar ölecek.
Ya keşke Baz Işık Yılı gelmeseydi. Baz Işık Yılı geldi, oyun battı resmen ya.
Değil mi? Zaten bütün YouTube bir şeyleri, kanalları bunlarla ilgili konuşuyor.
Evet, çünkü Baz Işık Yılı hep herkesi güçlü olarak öldürüyor. Hele bir şey var ya, uçuş modu öyle ki.
Düşün. Ama şimdi kazanacağız gibi görünüyor. Şu Frank şey yaparsa üçümüz gel doğduk. Öl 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 öl. Öldürdüm bazı çıkıyor. Gel Barley. Nita. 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 Öl.
Nita.
Tamam öldü öldü. Ulti atacağım birazdan. O yanımıza gelirse. Sen de öl. Öl.
<laughs>
Kazanacağız. Ama bugünler yani Brock güzelmiş ha. Bu hesapta pek oynamazdım. Kazandık dedim. Geç. Güzel güzel güzel. Şu an 4000 kupa olacağız.
Oo ya.
Aha Brawler Mete.
Olsun.
Brawler Mete. Şu an arkadaşlar Brawler Mete biliyorsunuzdur. Kart kurt diye bir kişi var. İşte bu. Buna mı katılsak acaba? Hadi senin için. Şimdi çıkar.
Ben de girerim. Ben de girerim.
Brawler Mete. Artık Brawler'ız lan. Ya 20.000 kupa ya lazım ya. Neyse 20.000 kupa gerek.
Bir de benim arkadaşım da ne ya? Yani şimdiki Zana konuşuyor ya.
Evet.
İşte bende Lola var.
Evet Lola.
Gini. Gini'yi alacağım.
Lily mi? Gili mi?
Gini.
Yani cin yani. Cin alacak. Bir de onlar Pop Penny var arkadaşlar.
Zana'nın Kartkurt hesabında da var.
Pop Penny mi?
Evet.
Yok.
Sen nasıl?
Bende yok onun yerine. Noel Baba Stu var bende.
He, he.
Bende şu an Noel Baba Stu, onlar Pop Penny. Ama benimkisi maalesef yılda alınıyor. Yılda bir kez alınır.
Bu arada sesinizi karıştırabilirsiniz.
Evet.
Gel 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 gel.
Bilgisayar.
Kapatırız. Kapatırız. Öldü. Orada bir tuş var Mirza. Şimdi arkadaşlar. Alalım, devam et. Devam devam devam. Bak. Abi oha. İki tane üst üste ulti attı Dynamite. Heh. Tamam tamam. İkisi de gitti. İkisi de gitti. Tamam tamam, daireye gir. Tamam girdik. Sonra ikimiz de Brawl Stars oynayacağız ama Mirza olmayabilir sesi. Yani
Evet, benim sesim olmayabilir çünkü
farklı yerlerde oynayacağız.
benim hesabımı da görebilirsiniz yani.
Evet ben diğer videoda
ID'mi de şimdi göster ID'mi.
tamam öleceğim, öldürdüm. Kazandık.
Driven
Mirza 1-2.
bak, bakın şimdi benim ID'mi gösterecek.
Arkadaşlık isteklerini keşke kabul etse. Buraya
Aynı mı?
Driven Mirza. Driven Mirza 1 2 3. Şimdi ekliyoruz ama Mirza eve gidince kabul edecek bunu.
Evet, durdurup yazabilirsiniz. Videoyu durdurup.
Bu da diğer hesabım. Noel Baba Storm var. Tank ünvanı var. Mutlaka şu ID'den abone olup yapmayı unutmayın. O zaman hadi 12 dakika, şu an 12 dakika sürecek video. 2 dakika var. Videoyu sonra yükleyeceğim, izleyecek. İzleyeceğiz. Bazı ışıklı kanat modu geldi. Aferin.
Ama kanat modu öyle güçlü ki.
He şey gibi yani. Sanıyorum çok az hasar verir. Ama bir veriyor. Ba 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 ba.
Top gibi bir şey atıyor ama çok
Samuray yıldızı. Hadi yaparsın şeyi. Gitti. Hoppa. Bakın. Şimdi bu bazı ışıkları yani nasıl bir şey oluyor yani? Anlamadım. Gel gel gel. Gel. Bak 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 bak.
hemen öldürüyor.
Şimdi Lola'm olsaydı hepsini
Tak
tak tak indirmiş.
Arkadaşlar şu an 12 dakika oldu. O zaman isterseniz bu maç bitince videonun sonuna geçelim. İster misiniz? Bence olur. Çünkü 12 dakika çekmemiz lazım yok.
Bu arada Shorts videolarını da izleyebilirsiniz.
Bayağı bir görüntülemeler.
Yorumlara isminizi yazıp
Yapar. Ben o listeye yazarım. Ben o listeye yazarım. Hayır.
ilk kim ismini yazar onun ismini
Abone olun bir de. Abone olup like atanları.
list.
Şimdi arkadaşlar. Ben şimdi hızlıca YouTube'a gireceğim. YouTube. Siz. Tıkla tıkla.
Arkadaşlar
O 500 görüntülemeye ulaştık. Vay. 11 abone 6 video.
gel.
Bakın görüntülemelere.
Yani ilk Deniz'i görmüşüz ama Deniz.
Evet, oynatma listesi var arkadaşlar.
Deniz bu arada yine yazarsan Zana seni yazamaz. İkincilere ikinci.
Ya ben arkadaşlar abone olup like atın. Sonra yazarım ama yorumlara yazmanız lazım. Yorumlar kapalıysa biraz bekleyin, ben açmaya başarırım. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.